Merhaba arkadaşlar. İğne Oyalarım Zuhal YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yazma ve tülbentlerinizde kullanabileceğiniz, hatta biraz daha büyütüp havlularınızda kullanabileceğiniz bir model çalıştım. Arkadaşlar, videoma başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizi de yaparsanız, bana destek olursanız memnun olurum. Bu modelim için kullandığım siyah şifonun üzerine renklerimi söyleyeceğim. Bir nolu beyaz ipim var. beş yüz yirmi dört açık pembe tonum var. yedi yüz yetmiş dokuz fuşya pembem var. Da yedi yüz yirmi sekiz yeşilim var arkadaşlar. Yeşilimiz az kalmış. Şimdi arkadaşlar, modelim benim bugünkü modelim bu. İnşallah bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, ben burada çiçeğimi bitirdikten sonra şurada bir tane zürafa ile birleştirdim. Daha sonra ara yolunu nasıl kuruyorum? Şuradaki sayımla buradaki sayım, zürafa sayım on bir arkadaşlar. dört tane de bir küçük dağımızı kuracağımız için sayımız tam on beş ediyor. Buranın mesafe olarak hesaplarsak. on beş tane zürafa yaptım. Şurada ip eklemeyi de göstereceğim size. Burada benim ipim bitti. Şimdi arkadaşlar bu dört tane zürafanın üzerine bakın şunu kuracağız şimdi. iki, üç ve dört. Şu ipimi alıyorum şu arkadan ayrı. Önce bunu üstten ipime takılı olan ipimizi de alttan bir kere doladım. Şöyle taktım arkadaşlar ipimi. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kiprik çalışıyorum. Şöyle ben kiprikleri böyle. Şimdi bu zürafanın üstüne geliyorum. Diğer zürafanın üzerine geliyorum. Ve şuraya geldiğimde bakın şuraya geldiğim zaman şu biten ipimi iğnenin üstüne alıyorum. Ve buradan iğneme takılı olan ipi üstten iki defa doladım.
Güzel bir düğümle sıkıştırdım onu. Şöyle şimdi iplerimden kurtuluyorum. Şöyle arkadaşlar, bu iplerimizden kurtulunca bakın burada hiçbir tane ip ekleme yeri hiç belli olmuyor arkadaşlar. İpimi tekrar geri aldım. Şöyle. Şimdi burada yine aynı yere batarak kipriğimizi yapıyoruz. Yandaki göze geldim. Diğer yandaki göze de geliyorum. Böyle bu şekilde arkadaşlar. Yine kiprik yapıyoruz. Küçük dağlarımızı. Buraya geldik. İpimi geri aldım. Şimdi burada da kipriğimizi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Burada bir tane kiprik yaptık ve şimdi iki tane daha kiprik yapalım burada. Aynı yere batarak iki kipriğimizi de yapalım. Şöyle. Evet, burada üç tane kipriğimiz oldu arkadaşlar. Şimdi yandan aşağı iniyorum şuradan. Bakın şuradan alttan tek düğümle. Ne yapıyorum? Fazla sıkılaştırmıyorum. Şöyle inerken kipriğimi ayarladım. Düğümümü sıkılaştırdım. Bakın. Alttaki göze geldim yine. Şunu şöyle bu kipriğimin boyunda ayarladım. İpimi sıkılaştırdım. Buraya da geliyorum.
Yine kipriğimi böyle buradaki kipriğimizi de ayarladık ve sıkılaştırdık. Küçük dağlarımız böyle arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu aradaki mesafemizi nasıl ayarlayacağız burada. Şimdi şurada bitti. Şuradan şu diğer kayamızın, küçük kayamızın olan yerine kadar, şuraya kadar zürafamızı sayıyoruz. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on tane yapmışız arkadaşlar. Şimdi on tane göz zürafa yapıyoruz buraya arkadaşlar. Diğer kayamızı koyuyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın on tane zürafa yaptım. İpimi geri aldım. bir, iki, üç, dört tanenin üzerine kuruyoruz bu küçük dağımızı. Yine aynı şekilde şöyle buraya şu küçük dağdan kuralım. Arkadaşlar burada <clears throat> ipim koptu benim. Şurada bir ip ekledim. Buraya geldikten sonra arkadaşlar bir tane göz atladım. Zürafa. Yanındakiyle başladım. İpimi geri aldım ve bu yuvanın içine gelerek beş tane kiprik yaptım. Şimdi bu kipriklerimizi en baştaki şurada solda göze geliyoruz. Şimdi arkadaşlar aynı yere batarak bir tane buraya kiprik çalışıyoruz. Daha sonra normal zürafayla başa kadar geldim. Havada karardı. İşte böyle arkadaşlar. Aynı şekilde ipimi geri aldım. Eksiltme oluyor. Aynı dört kaldı. Şimdi üç, iki, bir diye eksilteceğiz arkadaşlar. Şu sol ilk gözlemeye tekrar batıp şöyle kiprikler yaparak bu yaprağımızı da tamamlayalım. Evet. Tek göz kalana kadar geldik. Şimdi de iki tane kiprik yapıyoruz.
Buraya iki tane kiprik yaptık arkadaşlar. Şimdi burayı aynı şekilde şuraya kadar şu küçük kayalarda yaptığımız şekilde kiprik yaparak aşağı iniyoruz. Buraya kadar geldik. Şimdi burada yuvaya geliyoruz. Şimdi burada da aynı iki tane kiprik çalışıyorum arkadaşlar. Çiçeğimizi korumak için şöyle şöyle iki tane şuradan şöyle kipriğimizi çalıştık. Şimdi buradan aşağıda zürafaya iniyorum. Şu ipimi şuradan kaybedeceğim. Buradan keseceğim arkadaşlar. Zürafamıza devam edelim. Kaç tane mesela? Bakın. Şuradan şuraya kadar zürafa yapıyoruz. Şuradaki küçük küçük kiprikleri de ayarladım. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Şurada sağdaki kipriği iğnemi takıyorum. Şu ipimi böyle tutuyorum. Şimdi çiçeğimizi çalışacağız buraya. Diğer sol taraftaki kipriğe geçiyoruz. Çok küçük değil arkadaşlar. Burayı biraz şu kadar.
Evet, bu yuvanın içine geliyorum. altı tane kiprik çalışacağız arkadaşlar önce. Şu kadar. altı tane kiprik çalışalım buraya. altı tane kipriğimiz tamam. İpimi geri alıyorum arkadaşlar. Şu ilk değil de bakın buna değil de diğer yanındaki kipriğe bir geçiş yapıyorum. Arkadaşlar buradaki geçiş şöyle çok sıkı olmayacak şekilde elinizle tutarsanız bakın biraz bolluk olsun. Aynı göze batarak yine burada kipriğimizi yapıyoruz ve aynı yere batarak yine aynı şekilde küçük olmayacak şekilde arkadaşlar şöyle şöyle bakın, bu kadar. Şimdi yanındaki göze geliyorum. Çok sıkı yapmayacağız arkadaşlar. Biraz şöyle bolluk olacak arada. Ve aynı yere batıyorum yine. Şöyle bakın, yanındaki göze geliyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Ve yine yanındaki göze geldik. Tekrar aynı yere batıyoruz. En sondaki göze de batıyorum.
Şöyle. Yine aynı göze battık. Şöyle. Bakın böyle arkadaşlar. İpimi yine tekrar geri alıyorum. Şimdi buradaki gözlemeler açıldı böyle. Her seferinde çalıştıkça bu çiçeğimiz böyle açılacak arkadaşlar. Bakın şuraya geldim. Uzun kipriğe değil de yaptığımız küçük kipriğe geldim. Şimdi bunu yine aynı şekilde yine böyle biraz bakın böyle bırakıyoruz. Ve yine aynı işlemi buraya bir tane kipriğimizi yapıyoruz. Uzun kipriğimizi yapıyoruz. Ve aynı yere tekrar batarak küçük kipriğimizi yapıyoruz. Bu kiprikler çok küçük olmasın arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi şuradaki göze geldim. Bakın her seferinde bu ara açılacak arkadaşlar. Şuradaki ara açılacak. Tekrar buraya batıyorum. İşte böyle arkadaşlar. üç sıra arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Şuradan sayıyoruz. bir, iki. Şimdi bir sıra daha yaptım mı kipriklerini göstereceğim arkadaşlar. Şurada göstereyim dedim. Bakın potluk da kalmıyor arkadaşlar burada. Hani bol bırakıyoruz ya. İşledikçe buradaki potluk da sonunda gidiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç sıra yaptım. Tekrar ipimi geri aldım. Şimdi arkadaşlar buralarda üç tane buraya kiprik yapıyorum. Son sıramız bu.
Bakın arkadaşlar, üç tane kipriğimi yaptım. Yandaki şuraya geliyorum. Bu arayı sakın, bakın şöyle. Aynı şekilde buralara da geçerek, geçişler yaparak böyle üçer kiprik çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kipriklerimiz de tamam. Şimdi ben buradan bakın şu çiçeğimi böyle tutuyorum. Şu ipimin, iğnemdeki ip hangi hizaya geliyorsa çekerek değil bunu arkadaşlar, serbest bırakıyoruz böyle. Nereye geliyorsa oradaki göze, zürafaya, mesela şuraya geldi ben. Şuradan bir tane düğümle zürafamı yakınlaştırarak motifimi bir tane düğümle burada arkadan şöyle tutturdum arkadaşlar. Çiçeğimiz, modelimiz bu kadar.